Evet efendim, öncelikle iyi ki doğdunuz diyelim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun Okan'cığım.
Sürpriz oldu galiba, bilmiyordunuz.
Biraz aşağıda.
Bilmiyordum, evet. Sürpriz oldu.
Neler hissettiniz ilk salona girdiğinizde? Çok güzel bir ortam var.
Şaşırarak evet, çok güzel karşıladım. Çok güzel bir sürpriz oldu benim için.
Gökhan Bey, çok romantiksiniz.
Her zaman. <laughs> Yani kendisi öyle hak ettiği için böyle bir salonda bugün 33. yaşını kutladık Fatoş Hanım'ın. Güzel bir gün oldu. Aile dostlarımızla birlikte çok butik bir şekilde, pandemiye de uygun bir şekilde bugünü kutladık. İnşallah bundan sonraki ad günü yaşlarında da beraber oluruz diye umut ediyorum.
Siz de ilk defa görüntülüyoruz. Tekrar el elesiniz, mutlusunuz.
Aslında ilk beraber kameraya çıkışımız.
Evet.
Fatoş çok güzel kalpli bir insan. Gerçekten arkadaşlar. Bugün bizim için çok özeldi. Kendi aile içi bir program yapmak istedik ve bugün burada işte arkada gördüğünüz herkes bizim birebir görüştüğümüz dostlarımız. Çok güzel ve eğlenceli bir gündü. Onu da hak ettiğini düşünüyorum.
Ne hediye aldınız onu soralım.
<laughs> Çekmek ister misin?
<laughs> Yok yok. Bence buna gerek yok. Hediyenin bir önemi yok.
Söylemeyelim.
Biz birlikte mutluyuz.
Bizim için özel, evet.
Sorun yok. Yani hediyeler bence çok da önemli değil.
Yani zaten onun benim hayatımda olması benim için zaten çok büyük bir hediye. Yani ben başka hiçbir beklentim yoktu aslında. Böyle bir sürpriz, büyük bir sürprizi de beklemiyordum. Çünkü gerçekten kendisinin benim hayatımda olmuş olması benim için büyük bir lütuf ve hediye. Dolayısıyla bu beklentimin çok daha üzerinde olan bir şey oldu. Ve yine söylüyorum, kameralar huzurunda tekrar bir daha teşekkür ediyorum ve iyi ki benim hayatımda var.
<laughs> Şöyle bir şey var. Aslında biz bugün yola çıkarken Okan, dedim ki balık ekmek yiyeceğiz dedim. Hiç haberi yoktu.
Beni balık ekmek yemeye götüreceğim dedi bugün.
Evet. Biz bugün kuaförden çıktıktan sonra İnanç Mengü'den dedim ki çok sevdiğim ve huzur bulduğum Beylerbeyi sahilinde çok güzel bir ekmek arası balıkçı var dedim. Ona götüreceğim seni dedim. Çok mutlu olurum dedi. Zaten bir gün öncesi barıştık. Kısa bir ayrılığımız söz konusu oldu.
Fazla uzun sürmedi o zaten, birkaç gün sürdü.
Evet.
Evet.
Zaten herkes de bunu çok iyi biliyor. Ama böyle bir sürpriz yapmak istedim. Hak ettiğini düşünüyorum. Gerçekten kendisi benim için çok kıymetli. Çok da seviyorum.
Sen de benim için.
Şunu söylemek istiyorum. Abi, siz çok mutlusunuz, el elesiniz, gülüyorsunuz. Önemli olan da bu tabii ki. Dışarıdan gelen eleştiriler için bir şey söylemek ister misiniz?
Sadece gülüp geçiyor musunuz diyor.
Şöyle, evet tabii ki aslında kimse yorum okumadığını söyler Okan ama ben tabii ki yorumlarıma ben ve sosyal medyacım dikkat ediyorlar. Çünkü aynı zamanda onun çocuk sahibi olmakla birlikte benim de aynı şekilde 2 adet çocuğum var ve dikkat etmek zorundayız. Çünkü insana çok acımasız. İnsanlar ne yazdıklarını bilmiyorlar.
Dilinin kemiği yok.
Maalesef.
Bu hoş bir şey değil. Aşkın tarifi yok, mantığı yok, hesabı yok. Bu aşk ne zaman, nerede, nasıl geleceği belli olmaz. Biz şu anda mutluyuz. İnşallah da böyle sürer diye düşünüyorum. Kendisine de bana karşı yaptığı fedakarlıktan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Eleştirilere de açığız. Sorun yok. Bu hayatı belki kendimiz tercih ettik ama insanlar eleştirirken birazcık düşünerek, çocukları da dahil ederek eleştiri yaparsa çok daha mutlu oluruz yani. Önemli olan bu. Vicdanen ve fiilen, vicdan çok önemli bir duygudur. Bunları dikkat ederek yorum yaparlarsa çok mutlu olurum.
Size tekrardan o zaman mutluluklar diyelim. İyi ki doğdunuz tekrardan.
Çok teşekkürler. Çok sağ
Çok
Biz yorumlarınızı
olun.
teşekkürler.
dinliyoruz o zaman.
Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkürler.
Hayırlı akşamlar.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ olun.